Merhaba arkadaşlar, Orman Çobanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynayacağız. Evet arkadaşlar. Hadi hadi hadi, evet hadi. Şimdi yok et. Tamam, yok edeceğiz zaten. Şövalyemiz nerede? Şövalyeyi atalım. Tamam, menzilleştireceğiz zaten. Hadi bakalım. Hadi devimiz de çıksın. Hadi abi. Hadi üçleyin orayı. Üçleyin. Hadi üçleyin. Dev çok yavaşsın be oğlum. Çok yavaşsın. Evet. Evet. Bombacı mülayimizi de atalım. Hadi abi. Hadi. Hadi. Burayı da üçledik. Evet, üçledik. Evet arkadaşlar, eğitimci Maho'yu da yendik. Maho'yu da 3 yıldız aldık. Açalım sandığımızı. Bir savaş yapalım, o açılsın. Tamam. Şövalyemizi atalım. Bombacımızı da atalım. Dev. Sen de git. Hadi bakalım. Hadi üçleyin oraya hadi. Bak dev çok yavaşsın be. Çok yavaşsın. Bunu da atalım. Okçumuzu da atalım. Tamam. Tamam. Üçledik. Dev seni de atalım. Şövalye seni de atalım. Evet, üçledik mi? Üçledik mi? Hadi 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 hadi. Evet, 400, 300, 200, 100, 0. Evet. Eğitimci Fiko'yu da yendik. Fiko'yu da yendik. Sen 3 yıl. Ters sandık. Evet arkadaşlar. Aç. 12 altın. Bir ok. Bir şövalye. Tamam. Tamam. Şövalye. 2 şövalyemiz de 2 oldu. Oklar da 2 oldu arkadaşlar. Seni de açalım. Onu biz de savaş yapalım hemen. Eğitimci Memo. <laughs> Teşekkürler. Sana da bol şans. Bombacı mülayimizi de atalım. Ardından hemen şövalye. Sonra okçu. Hemen şövalye. Hemen okçu. Şövalyemiz oldu. Okçumuzu atalım. Evet. Okçumuzu da hemen dev. Hemen dev. Ya da yapmamız gerek var mı? Üçledik ya. Evet arkadaşlar. Eğitimci Memo'yu da yendik. Maç bitti.
84 evet. Hadi. Hadi. Ha. Açalım. 12 altın. Bir oklar. Evet arkadaşlar, silahşör açıldı. Onu hemen basalım. Bilgi, Ender, Can 340, hasar 100, hava kara, okey. 6 saniye, 5 saniye hemen yapalım. 5, 3, 2, 1. Açalım arkadaşlar. 12 altın, bir ok, bir tane bombacı mülayim açıldı evet arkadaşlar. Bombacı mülayim. Evet. O da 2 oldu arkadaşlar. Hadi. Eğitimci Hans. Hadi bakalım. Teşekkürler. Evet. Bombacı mülayimimizi de atalım. Bombacı mülayimimizi de atalım. Seni unutmayalım. Okları. Evet. Biz burayı da üçleyeceğiz. Bir mini PK çıksa var ya, bir de prens. Of, efsane. Efsane. Evet arkadaşlar, eğitimci Hans'ı da yendik. Hadi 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 hadi. Bir tane ender çıkacakmış, hemen harcayacağım. Hemen. 11 altın. Mini PK. Evet işte bu. Yavru ejder. İşte bu ya. İşte bu. Kullan abi. Kullan, niye bekliyorsun? Okçunun yerini kullan. İşte bu ya. Bilgi. Can 600, hasar 325. Kara. Can 800, alan hasar 100. Hava kara bu da. Savaşalım beyler. Hadi hadi. İşte bu ya. Yavru ejder çıkması çok sevindim. Yavru ejderimizi koyalım. Wow. <laughs> Devimizi de salalım. Dev 2 olsa var ya, hepsi o. Hadi. Hadi, hadi. Hadi. Hadi, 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 ne oluyor? Niye öyle oldu?
Ah ah ah. 16. Evet. Bombacı mülayimi atalım. Onu halleder. Hadi abi. Tamam. Bir 10 ver. Hepsini dolsun. Hadi. Hadi. Mini Pekka'ya attım. Oradan da ejder attım. Abi nereye gidiyorsun ya? Of. Hadi. 1500, 1200 hadi. 1200, 1100. Şövalyemizi atalım. Ama yavru ejder çıkması var ya. Efsi oldu, efsi oldu. Hadi. Hadi. 540 hadi. 542 hadi. Tamam, yendik. Tamam, aldık. Eğitimci Muro'yu da yendik. Eğitimci Muro. Tamam. Bundan da 3 yıldız almayı başardık arkadaşlar. Maç bitti. Evet. Tahta sandık. İki tane de kart. Bir savaşalım arkadaşlar. Eğitimci Hüso. Hadi bakalım. Teşekkürler kardeş. Evet, yavru ejder ya. Yavru ejder çıkması var ya. Çok iyi oldu. Evet. Silahla çıkartırız ha. Oğlum sen bittin. Evet. Burayı da birledik. Büyük ihtimal burayı da üçleyeceğiz. 1700 1200 1100 1000 700 can. 700 canı kaldı. Evet arkadaşlar. Hemen bir yapsa var ya, bir vursa yemin ederim iki vuruşluk canı var. İki vuruşluk. Evet. 51. Vur lan. Evet arkadaşlar. Eğitimci Hüso'yu da yendik. 3 yıldız almayı başardık arkadaşlar. Tabii ki de. Evet arkadaşlar. Orman çobanı. Açalım arkadaşlar. 12 altın. 2 tane bombacı. Evet. Yok. Bir tane kalmış zaten. Savaş. Hadi eğitimci Hanzo. Bu son. Galiba evet. Bu son galiba. Ah, mesaj geldi arkadaşlar. Özür dilerim. Mesaj geldi.
400. Ah ah ah, ucu ucuna, ucu ucuna. Oo. Ya buraya evet arkadaşlar. Aldık orayı da. Aldı aldı orayı ya. Oo, deve bak. O ne bir seviye. Ejder'e bak ejder'e. Hey yavrum benim. PK'yı buradan atıyoruz. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Ah be. 1675. 1350. 1025. Devimizi buradan atalım. Silah şöyle buradan atalım. Ah, orayı da aldı büyük ihtimal. Almadı. Alamadı. 63 can kaldı. 63 can kaldı. Hadi. Hadi. 395. 269. Hadi. Oh be. Eğitimci Hanzo'yu da yendik. 3 yıldız almayı başardık arkadaşlar. Tamam. Kapat abi. 11 altın. Bir oklar. Bir tane de bombacı. Ücretsiz sandık. 22 altın. 2 taş. Bir ok. Bir bombacı. Bir tane goblinler. Evet, yükseltelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci seviye olduk. Çok güzel. Çok güzel. Bunu da hemen yapalım. Ne yapalım? 19 altın. Bir okçu. Bir bombacı. Bir silahşör. İşte bu. Silahşörü de 2'ye bastık arkadaşlar. Evet. İşte bu. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı ve özellikle Orman Çobanı kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.